Hepinize merhaba arkadaşlar. Of Ataycım'la oyun oynuyoruz. Hadi gelip yavaş yavaş oynayalım. Denerken. Tamirci.
Evet.
Arabanın tekerleği çıktı da.
Tamam, hemen geliyorum.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Hangi arabanındı? Onun mu?
Offroad.
Ah, şu arabayı ben şuraya çekip geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Anahtarı alalım, cebimize koyalım.
Amca ışıklarını yakmamışsın.
Boş ver. Bu arabanın şimdi motorun yanındaki olduğu için bize bir alet var, adını bilmiyorum. Ben de daha yeni çalışmaya başladım.
Adı? Evet tamam. İsminiz neydi?
Çınar.
Tamam. Ben size abi diyeyim çünkü siz büyüksünüz.
Evet, bu tehlikeli. Şunu bir kaldıralım bakayım.
Ben de size bir bakayım.
Ha bak şurada.
Aha. Tamam.
Çekiç de herhalde.
Evet, çekiç. Çekiç. Ben de size başka bir şey lazımsa vereyim.
Hayır, gelin gelin.
Tamam.
Bak şimdi bu arabanın
Eldivenlerinizi takın.
tamam, ben bakayım. İyi hatırlattın çünkü arabayla bir iş uğraşınca eldiven takmamız lazım.
Neyse. Almak isterseniz bana söyleyin.
Elime girmiyor bu büyük. Boş ver.
Tamam.
Şimdi bırakın onu.
Tamam.
Bırakın onu. Şimdi bakın bu arabada siz herhalde hızlı yapmış, hızlı gitmişsiniz ve tekerleğinin
Bunun pantolonu da dönüyor az önce.
tam tekerinin bir arızası var. Teker ya patlak ya da havası inmiş. Ya da motorun ısısıyla patlamış bu. İşte şimdi bakalım.
Yeni motor takmamız lazım bize.
O çok pahalı ama.
Ama ben motor takmak istiyorum da lütfen.
Şimdi de
Ya da takmayayım ya.
arabanız da ağırmış bayağı.
Tekerleği de getirin. Getirdiniz mi?
Zaten benim yeni topum var. Burada. Neyse sana da suya koyacağım.
Şuradan bu cetvel alalım.
Amca bu size kirliliği hallederiz.
Cetvel. Tamam. Bunu şimdi tekere bağlayacağız.
Yaptım.
Ver.
O çok kirlisi var.
Bunu şimdi ne yapacağız? Şunu şuradan geçireceğiz de.
He.
Başka ne yapacağız hatırla.
Başka onu bağlamamız lazım bizim.
Evet. Lazım ama nasıl yapacağız hiç bilmiyorum. Biliyor musun?
Ben bilmem.
Bırak bırak. Bırakın onu.
Bir dakika. Bu ne?
Bırakın.
He. Galiba siz
Herhalde bu bununla olacak iş değil.
bunu yeni aldınız.
Evet bırakın.
Bir dakika.
Şunu şuradan sokup nereden çıkartabiliriz?
Ama sudan çıkartabilirsiniz. O çok zor yerler.
Bunu buradan koyduk. Şimdi ittirelim. İttirdik. Bunun boyutu yetmiyor. Bir dahaki videoda büyük cetvel alacağım. Geleceğim bunu tamir edeceğim var ya. Söz.
Söz tamamdır.
Bu arabayı o zaman yapıştırıcıyla yapmamız lazım ama şu an benim elimde yapıştırıcı yok. Bırak onu şimdi.
Bir dakika.
Bırak.
Bir bakayım.
Şu lazım.
Şey pardon aldı.
Çıkartmayalım.
Pardon aldığım için.
Teşekkürler izin aldığım için. Bu olmadı. Başka bir şey. Başka bir şey yok. Bu arabayı bizim tamirhaneye götüreyim.
Tamam.
Tamam.
Ben size onu benim yatağımda orada bir arabam vardı.
Tamam, onunla sürürsün.
Tamam. Gidip ben oradaki arabayı alayım.
Ben bunu götüreyim. Ben bunu götüreyim. Arabanın da motoru bayağı bir arızalı. O arabanın adı
Bunun tekerleği de böyle yamuk oluyor böyle.
bir şey olmaz. Bastırınca olur o. Ben birazdan gelip eşyalarımı toplarım.
Ben arabayla sizi takip ediyorum ya.
Etmeyin etmeyin.
Tamam. Ben burada kalayım.
Ben de eşyalarımı toplayayım.
Neyse evime gideyim ben de.
Ben gideyim.
Evet. Neyse televizyonu açayım çıkıp.
Şunu şöyle içine koyalım. Şunu da üstüne koyalım. Şunu azıcık aşağı koyalım. Gelsene bir araban neredeydi? Şuraya koydum değil mi?
Evet.
Azıcık bizim araba arkaya itelim. Sizin arabanın boyutuna bakacağız.
Amca telefonum kaçtı da nerede ya?
Tekerinin boyutuna bakacağız.
Amca telefonum nerede benim? Amca.
Bilmem ki.
Aa telefonum oraya kaçmış valla.
Al onu.
Nasıl olmuş ya? Şimdi şunun tekerin boyutuna bak. 15 santim. Bu da aynı olması lazım.
Anne telefonu ben nereden nasıl alayım?
Aynı değil mi?
Öyle.
Santim, arabanın boyutu da
Düştüm. Gel.
35 santim. Tamam, arabayı
Amca ben hapishaneye girdim galiba.
hapishaneye mi? Çıkartırız ben seni.
Tamam, polisler yapar çıkartıyor beni.
Şurada şey varmış. Bununla arabanın altındaki, yani tekerdeki vida varsa sökmemiz lazım.
Alıyorum. Geldim amca.
Tekerde vida falan yok. Arabada belki vardır ama şu an göremiyorum.
Belki ne yapıyor? Burada bir şey yakalmış neyse.
Tamam, bunu koyalım.
Amca ne yapıyorsun ya?
Şunu açalım böyle.
Burada birazcık yapalım eğlence. Neyse amca ben de küçücüğüm ha. Evet.
Şunu da kapattık. Şimdi şunu şöyle tutup şu olan yere
O olmaz zaten ya. Amca ben bunu alayım mı?
alma. Alma. Kerem alma.
Tamam. Benim ismim ne? Kerem Asaf.
Biliyorum.
Pardon. Aldığım için.
Neyse, gelmişken şunları da sıkayım. Tamam, şimdi şu tekerin şuralarını sıkmam lazım. Ah. Sen offroad yapıyorsun değil mi?
Amca şey. Evet, Afat'a çıkacağım birazdan.
O yüzden tekerlerini sağlamlaştırıyorum.
Çünkü Afat'ta yazma yapacaktım. Yazma yapıyorum. Afat.
Sen bir uzaklaşsana, kameraya bir şey diyeceğim. Arkadaşlar, aslında Kerem'in tekerleğini çiziyorum. Kerem offroad'da yenemeyecek. <laughs> Gelebilirsin, gelebilirsin.
Ne dediniz?
Ya boş ver, boş ver, seni alakalı bir şey yok.
Ya ben duydum ya.
Yok, duymadım.
Neydi? Duyduk.
Duymadım, duymadım.
Ha, neydi ya? Hatırlamıyorum.
Unuttum.
Aa, aklıma bir fikir geldi sizin söylediğiniz. Kerem yenemeyecek.
Yok yenersin dedim. Sen yanlış anlamışsın.
Ha tamam. Neyse.
Şunu azıcık daha vuralım.
Sen bir çekilsene, bir arkadaşlara söyleyeceğim şey.
Ne oldu?
Arkadaşlar bu abim bana hırsızlık yapıyor, bir de arabamı bozuyor.
Duymadınız mı?
Yok, duymadım.
Birazcık gülmesim geliyor da.
Ya bu tekerlek hiç olmayacak ya.
Ver, ver ben yapayım.
Ya siz bilmiyorsunuz, geliyorsunuz karışıyorsunuz Allah aşkına ya.
Ya ben bunu biliyorum.
Bir verin.
Ben bunu...
Bir verir misiniz? Verir misiniz?
Pardon.
Şimdi şurada bir... Ha, şu vardı.
Tekerlekler bayağı iyi dönüyor.
Şimdi bu sefer gerçekten iyi niyetliyim arkadaşlar. <laughs> Arabasının tekerlerini güzel yapıyorum bu sefer arkadaşlar.
Arkadaşlar. Amca siz bir çekilin, ben arkadaşlara bir şey diyeceğim.
Sen git çünkü ben gidemem. Araba var. Sen çekil. Tamam. Bunun işi bitti.
Arkadaşlar. Bu siyah abim bana hep şaka yapıyor.
Ama bunu kapatalım. Bu araba birkaç
Canavarlar geliyor buraya.
canavar ne ya? Sen daha büyüdün.
Gerçekten canavar geliyor.
Gelemez. Bu oyuncak robotla beni kandırma.
Bak.
Oğlum.
Attım oraya, robotla bozul.
Şunu da şu kenara bakalım.
Tamam. Sıradaki araba geliyor.
Daha araba mı kırdın abi? Tamam onu kırmayı ver abi. Neyse.
Abi insan ölmüş.
O insan değil, robot.
Ha ya bak. Neyse arabamı almaya gidiyorum ben.
Robot.
Teşekkür ederiz.
Ama hala çıkar. Tekeri hala çıkabilir.
Anam arabam bozuluyor. Ofata gidiyorum ben. Ofata gidiyorum. Şu teker birazcık çıkacak zaten.
Tamam. Ben şimdi arabama binip gidiyorum. Aa, bak bunu unutmuşum. Unutsaydım var ya. Sen kim bilir onlar ne delikler yapardın. Bunu nereye koyayım?
Uçak yapaydım bunu ben. Adamları da eziyorum ha. Ofata gittim.
İyi yapıyorsun. Tövbe.
Anam yenemiyorum. Arabamı şey oluyor.
Neyse arkadaşlar.
Yapımcı sen ne yapmışsın ya? Kötü bir şey yapmışsın.
Bence gayet çok iyi.
Arabama bozuldu. Arabam bozuldu.
Anahtar neredeydi?
Anahtarı ben çaldım.
Burada.
Gel lan anahtarımı ver.
Tamam. Şunu bırakalım. Artık videoyu bitirelim.
Tamamdır.
Arkadaşlar size bu kadar çekmek istedik. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yaparsanız çok mutlu oluruz. Görüşmek üzere.
Abone ol. Ben kaçar. Süper.